İmam Hatip Okulları, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak açılan ve eğitim sistemimizde yer alan köklü kurumlardır. Yaklaşık bir asırdır İmam Hatip Okulu adıyla var olan bu okullarda verilen eğitimin içeriği halkımız tarafından büyük ilgi görmüştür. Okulumuzda fen, matematik, Türkçe, sosyal bilimler, İngilizce ve Arapça dil eğitimi, sportif çalışmalar, sanat ve kültür faaliyetleriyle birlikte temel İslam bilimlerine ait dersler verilmektedir. Öğrencilerimizi doğru bilgiye dayalı düşünce, inanç oluşturma ve akademik başarıyı destekleyen programlarla bir üst öğrenime ve hayata hazırlıyoruz.
Ben Kerem Takım, L G S sınavında üç nokta sekiz yüzdelik dilim yaparak Beyoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne yerleştim. Bu başarımın arkasında Çorlu İmam Hatip Ortaokulu vardı.
Ben Mustafa Arda Yavuz, iki bin yirmi bir L G S sınavında dört yüz on yedi puanla üç virgül elli altı yüzdelik dilimle Çorlu Borsa İstanbul Fen Lisesi'ni kazandım. Bu okulu Çorlu İmam Hatip Ortaokulu'nun öğretim kadrosunun büyük desteğiyle kazandım.
Ben Ahmet Aygül. iki bin yirmi yılında Çorlu İmam Hatip Ortaokulu'ndan mezun oldum ve şu an Türkiye'nin en iyi on beş lisesinden biri olan Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. Ama hala kalben tam buradan ayrılmış değilim. Çünkü idaremizin düzenlediği gerek geziler, gerek çeşitli etkinlikler sayesinde o kadar çok anım birikti ki öğretmenlerimi, anılarımı ve arkadaşlarımı unutamıyorum. Şimdi biraz okulumuzun başarısından bahsetmek istiyorum. Okulumuzun başarısı diyorum çünkü buradan mezun olan gerek ben, gerek de diğer arkadaşlarımın kendi yeteneklerinin yanı sıra okulumuzun öğretmenlerinin ve idaresinin çok etkisi olduğunu düşünüyorum.
Merhaba, ben Zeynep Çelik. Geçen yıl girdiğim L G S sınavında dört yüz altmış bir puan alarak yüzde sıfır altmış altılık dilime girdim. Ee, Çorlu İmam Hatip Ortaokulu'ndan mezun oldum ve şu an Yaşar Acar Fen Lisesi'ndeyim. Size bu okulun katkılarını, kazandırdıklarını anlatsam da bitmez. Fakat özet geçersem ben hayatımın temellerinden birini bu okulda, e, attım. Benim bugüne kadar gelmemdeki en büyük etkenlerden biri bu okul ve bu okuldaki hocalar.
Okulumuzda kaliteyi merkeze alan bir anlayışla geleceğimizi emanet edeceğimiz çocuklarımıza yaşayacakları çağın bilgisini vermeyi ve becerilerini kazandırmayı hedeflemekteyiz. Bu anlamda okulumuzda yürüttüğümüz TÜBİTAK projeleri, Erdem Projesi, Harezmi Projesi gibi çalışmalarla öğrencilerimizi geleceğe hazırlamanın yanında milli, manevi, ahlaki ve insani değerlere sahip, kendi kültürüyle yoğrulmuş, ülkesine ve insanlığa faydalı bireyler olarak yetiştiriyoruz.
Aynı zamanda okulumuzda öğrencilerin okul eğitimlerine ara vermeden hafızlık yapmalarını sağlayan örgün eğitimle birlikte hafızlık projesi uyguluyoruz. Proje ortağımız Hamidiye Erkek Kur'an Kursu ile birlikte hazırladığımız programlarla öğrencilerimiz sene kaybetmeden, akademik başarıdan ödün vermeden kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'i ezberleyebiliyorlar. Hafızlık eğitimlerinin yanında sosyal, kültürel, sportif etkinliklerle de hayata hazırlanıyorlar.
Adım Mert Efe Kars. İlkokulumu Unilever İş İlkokulu'nda okudum. Sonrasında Çorlu İmam Hatip Ortaokulu Hamidiye Kur'an Kursu'nda hafızlık eğitimine kaydoldum. Şimdi okulla beraber ha- hafızlık eğitimi alıyorum.
Adım Mücahit, Ticaret Sanayi Odası İlkokulu'ndan mezun oldum. Hafızlık projesinde okuluma ara vermeden hafızlığımı tamamladım. Sosyal etkinlikler, piknik etkinlikleri, sinema, e, sinema gösterileri ve gezilerle e, dolu dolu bir eğitim aldım. Burada olmaktan mutluyum.
Çorlu İmam Hatip Ortaokulu ailesi olarak bize emanet olarak gelen her öğrencimizle ilgili sorumluluğumuzun farkındayız. Bu kutsal emaneti aydınlık yarınlara, umutlu bir geleceğe, dünya ve ahiret saadetine hazırlamak için var gücümüzle bıkmadan, usanmadan çalışıyoruz. Bizimle aynı hedefe koşacak herkesi bu kutlu yolculuğa bekliyoruz.